Evet, herkeslere selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Kanalımızı açalı tam bir yıl oldu. Bir yıl önce amcaoğluna şöyle diyordum. Oğlum bir yıl içerisinde 100 bin abone olmazsam kapatırım lan ben bu kanalı. Ama durumlar pek de öyle olmuyor. Geç olsun güç olmasın diyoruz ve videolara devam ediyoruz. Daha önce abisini konuk etmiştik. Oldukça da ilgi görmüştü. Bu da onun kardeşi Apple Watch Series 8'in çakması olan dt8 Max. Evet, bakalım abisi kadar başarılı bir replika yapılmış mı? Yine Türkiye'deki ithalatçısı Torima markasına ait. Kutunun içini açalım ve birazcık göz atalım. Evet abi, paketimizin ön tarafında DT No 1 yazıyor. Max yazısı buraya koyulmuş. Yine kullandığımız Wear Pro uygulaması da buraya yerleştirilmiş. Arkaya çevirdiğimiz zaman da ithalatçı firma, markamız, nerede yapıldığı falan hepsi, tüm bilgiler burada var. Wear Pro uygulamasını isterseniz buradaki kare kodu okutarak da telefonunuza indirebiliyorsunuz. Açalım baba. Evet, şöyle bir gel abi. Bu vakumlu kutuları gerçekten Apple çok güzel yapıyor. Hele böyle Çin markaları falan birazcık tırt. Evet babacığım, bunu çıkarttığım zaman şurada bir koruma kağıdı daha çıkıyor. Bu kutulama olayını bayağı geliştirdi ama Çinli abiler de. Burada hemen ne geliyor? Bir tane şöyle çarşaf çarşaf kullanım kılavuzumuz var. Buna bir göz atarsınız isterseniz arkadaşlar. Bunu da bir kenara ayırdıktan sonra burada Koçero geldi. Bir tane de manyetikli şarj kablomuz, şarj aletimiz çıkıyor. Bir adaptör tabii ki de bununla birlikte çıkmıyor. Bunun altını açtığımız zaman bir şey var mı? Yok abi. Bunun altında da herhangi bir şey yok. Kutu içeriğimiz gayet anlaşılır ve net. Bir tane şarj kablosu, bir tane kullanım kılavuzu ve bir tane de saat. Tabii ki koruma bandımızı şöyle kibar bir şekilde avuçlarımıza alıyoruz. Üstünde de bir tane koruma jelatini var. Bunu da açıyorum abi ve saat zaten hazır bir şekilde geldi. Saatimiz şöyle bir silikon kayışla geliyor arkadaşlar. Bu zaten artık piyasada da oldukça olan ve aşina olduğumuz kayışlardan, 45 milimlik kayışlardan oluşuyor. Şu şekilde şöyle çekerek bunları çıkartabiliyorsunuz. Bunda bir kilit mekanizması yok abisindeki gibi. Takmak istediğinizde de tekrardan geliyorsun baba, böyle sürüklüyorsun ve kayışı yerine takıyorsun. Piyasadaki 45 milim olan kayışların hepsi bununla uyumlu oluyor. Şimdi saatin detaylarına geçmeden önce birkaç tane teknik özelliğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu saatin 2 inçlik bir ekran büyüklüğü var. 360 mAh'de bir batarya büyüklüğü var. Yani bu da bize yaklaşık olarak 3 günlük bir kullanım süresi sağlıyor. Uygulama ile saat arasındaki bağlantı yapılırken Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanırken, eğer ki arama yapmak istediğinizdeki Bluetooth bağlantısını bağladığınız zaman Bluetooth 3.0 kullanıyor. Biliyorsunuz ki bu çakma Çin saatlerinde iki türlü Bluetooth bağlantısı oluyor. Birincisi uygulamadan direkt cihazın kendisini bağlıyorsunuz. İkincisini de arama yapmak için telefonunuzun hemen Bluetooth bölümünden ilgili bağlantıyı bulup bağlamanız gerekiyor. Biraz sonra zaten yapacağız. Cihazın IP68 su geçirmezlik sertifikası mevcut ama tabii buna çok da güvenmemek lazım. Yani IP68 neydi? Hafif su sıçramalarına karşı, elini yıkarken yağmurda terledin falan tarz ufak tefek su sıçramalarına karşı dayanıklı.
Ama ben bununla duşa gireyim, ben bununla havuza gireyim, ben bununla denize gireyim ki zaten aman dikkat, deniz olayında bir de işin içinde tuz var. Uzak durmakta çok büyük fayda var. İşte bu alanlarda su geçirebilir. Yani bunun bir garantisi yok. Ekran özelliğine bakacak olursak da IPS LED bir ekran olduğunu söyleyebilirim ve tam dokunmatik bir ekran, full bir ekran arkadaşlar. Yani hani bazı saatlerde olur ya böyle kasa büyüktür. Xiaomi'nin daha önce tanıttığım saatlerinde vardı. Kasa büyük, sanki ekran da o kadar zannediyorsun ama ekran aslında o kasanın içine yerleştirilmiş ufak bir alanda. Bu saatte böyle bir durum yok. Tam tersine köşelere kadar geniş bir ekrana sahip. Saati açtığımızda artık alışık olduğumuz bu arka plan bizi karşılıyor. Hemen şöyle sağ tarafını çevirdiğim zaman bir tane mikrofon alıcısını görüyorum. Bir tane basma özelliği olan bir tuş ve bir de trim tekerini görüyoruz. Cihazın sol tarafını çevirdiğimde de yine hoparlör çıkışını burada görüyorum. Alt tarafta da zaten bildiğimiz gibi sensörümüz var. Sensörümüzün üstünde de şöyle bir yine jelatin var. Evet. Yine marka olarak Torima <laughs> bu sensör bölümüne, yani saatin alt kısmına da kendini yazdırmış. Burada da yine Watch 8 yazısını görüyoruz. Şimdi saatin birazcık arayüzüne bakalım. Artık alışık olduğumuz arka plan bizleri karşılıyor. Sağ tarafa doğru çevirdiğim zaman menülerde bulunan widgetlar burada gözüküyor arkadaşlar. Eğer ekstra bir widget eklemek isterseniz artıya basıyorsunuz ve burada istediğiniz uygulamanın widget'ını ekliyorsunuz. Widget'ı silmek isterseniz de ilgili yerin üstüne geliyorsun, basılı tutuyorsun. Gördüğün gibi mesela çarpı çıkıyor burada. Çarpıya bastın. Hop, bunların hepsi artık gitti. Peki sol tarafa doğru çevirirsem ne oluyor? Burada da en yukarıda bildirimleri göreceğimiz bir alan bulunuyor. Hemen onun altında BT Call, yani bu ne demek? Eğer ki telefonla arama yapmak istiyorsan işte buradaki Bluetooth sembolünü aktifleştirmen gerekiyor. Onun dışında şuradaki 4 uygulamada en son kullanılan 4 tane uygulamamızı gösteriyor. Yukarıdan aşağı doğru indirdiğimizde ekran parlaklığımız var. Biraz kısarsam galiba daha patlamadan görebileceksiniz. Yine şu alt tarafta ortam aydınlatmalarını görüyorsunuz. İ'ye bastığımızda uygulamanın kare kodunu da buradan görüntüleyebiliyoruz. Hemen şurada Alipay ile alakalı bir şey. Yani bizim ilgilendiğimiz bir nokta değil. Bu sağ tarafa doğru çevirdiğimiz zaman iPhone'daki denetim merkezi gibi düşünün. Burada el feneridir, ses düzeyidir. Farklı farklı backgroundlar bizi karşılıyor. Bunlardan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir background'a sahip. Hele ki uygulamayı kullanıyorsanız zaten daha da fazla arka plan uygulamasına sahip olacaksınız. Yandaki tuşa iki kere bastığımız zaman buradaki açık olan uygulamaları gösteriyor. Bunu normal telefondaki gibi bu şekilde yok edebiliyoruz. Saati şöyle aşağıdan yukarı doğru kaydırdık. Gördüğünüz gibi rehberimiz, call records vesaire vesaire, burada menüler var, uygulamalar var ama bunlara bakmadan önce bir ayarlara girmek istiyorum. Ayarlar bölümü settings olarak en altta öncelikle dilimi değiştirmek istiyorum. Çünkü Türkçe dil desteği de bu saatte mevcut. Ve artık gördüğünüz gibi geri sayım, oyun, hava basıncı, ayarlar, bunların hepsinin Türkçesi olarak burada görüyoruz. Wear Fit Pro uygulamasını öncelikle açmanız gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz bir abonelik yapabilirsiniz veya farklı bağlanma seçenekleriyle bağlanabilirsiniz. Şimdi eğer ki saatinizden çağrıları kabul etmek istiyorsunuz veya konuşmak istiyorsunuz, o zaman ne yapmanız gerekiyor? Hemen onu gösteriyorum. Şimdi saatin öncelikle şuradaki BT Call kısmını aktif ediyoruz arkadaşlar. Şuraya bir aç diyoruz. Sonrasında telefonumuza geliyoruz ve buradan Watch Audio diyor bak. Bunu seçiyorsun. Watch Audio bağlandı. Yani ne demek oluyor?
Artık bu saat arama yapmaya hazır demek oluyor. Anneyi arayalım bakalım. Geçen sefer de annemi aramıştık. Bayağı iyi geldi ha ses.
Ne?
Alo. Ne yapıyorsun anne?
Hı. Alo.
Sesim geliyor mu? Saatten konuşuyorum şu an, videodayım.
Ha, geliyor. Aha, geliyor.
Nasıl geliyor peki?
Ama biraz uzaktan geliyor yine.
Yani anlaşılıyor mu konuştuklarım?
Tabii tabii. Net anlaşılıyor, ben anlıyorum.
Sen anlıyorsun.
Anlıyorum.
10 üzerinden kaç veriyorsun bu ses kalitesine?
10 üzerinden 8 rahatlıkla verebilirim.
Allah Allah. <laughs> Kardeşim saati satmaya çalışma bize.
Çok net geliyor.
Doğruyu söyle.
Tamam, 10 üzerinden 8 verebilirim. Çok net anlıyorum çünkü sen.
<laughs> İyi, tamam.
Yalnızca hani diyafondan konuşuyormuşsun gibi geliyor.
Anladım.
Yani onu biraz hissediyorsun. Onun dışında gayet net.
Anladım.
Konuşman gayet.
İyi, iyi, hadi bakalım. Tamam, öptüm.
Tamam.
Evet, yani onun sesi bize gayet net bir şekilde geldi. Bizim sesimiz de ona net bir şekilde gitmiş. Görüntüde söylediği kadarıyla Nursel Hanım'ın o. <laughs> Şimdi biraz da uygulamalarına göz atalım. Neler varmış saatin içerisinde? Hangi uygulamalarla birlikte geliyor? Aşağıdan yukarı doğru kaydırdım abi. Şurada direkt telefon kısmı diyor. Gördüğümüz gibi buradan tuşlama yaparak da istediğimiz numarayı arayabiliyoruz. Bunu gayet güzel, gayet tatlı yapmışlar ama böyle ufak dokunma alanlarındaki hassasiyet sanki birazcık bana zayıf gibi geldi bu saatte. Sonrasında mesajlar kısmı var. Buraya gelen bildirimleriniz gözükecek arkadaşlar. Yine sık kullanılanlar bölümüne de bir rehbere atama yapabiliyorsunuz. Bu atamayı da uygulamanın kendisinden yapıyorsunuz ve maksimum 20 kişiye kadar sık arananlar bölümüne kişi atayabiliyorsun abi. Onun dışında yine arama kaydını buradan görebiliyoruz. Fitness verilerini, yani ne kadar koştun, ne kadar yüzdün, kaç kalori yaktın buradan görebiliyorsun. Spor moduna bakalım. Spor modunda da yürüyüş, koşu, bisiklet, kapalı alan koşu, yoga, ücretsiz eğitim, çok da büyük bir spor seçimi yok. Ya ben genelde zaten böyle çok fazla olmasını mantıklı bulmuyorum ama hani bu da birazcık fazla az olmuş gibi <laughs> diyebilirim. Yine kalp atışını da buradan ölçtüğünü söylüyor ama her zamanki uyarımızı yapalım. Bu saatleri hiçbir şekilde referans almayın arkadaşlar. Nihayetinde nasıl üretildiğini bilmediğimiz, hangi standartlara göre üretildiğini bilmediğimiz sensörler ne EKG ölçtüğünü söylüyor, tansiyon ölçtüğünü söylüyor, kandaki oksijeni ölçtüğünü söylüyor. Kaç ölçüyormuş lan? Evet, 96-97 seviyelerinde. NFC özelliği var. Yani kablosuz ödeme seçeneğini eğer ki uygulamadan ayarlarsanız yapabiliyor. Müzikleri de buradan görebiliyoruz. Diyelim ki YouTube'da bir şey dinliyorsun. Buradan direkt hoparlöre verebiliyorsunuz. Bu güzel. Alipay özelliği var. El feneri, alarm, sesli asistan, zaman, GPS, hareket yörüngeleri, hava durumu, kronometre, uyku takibi. Bunların hepsi zaten artık standart tüm saatlerin yapabildiği şeyler. Bunda da var. Yine telefonu bul uygulaması var. Uygulamadan telefonu bulu açtığın zaman ne yapıyor? Saat titremeye başlıyor ve işte sana yerini tespit etmeye çalışıyor. Nefes eğitimi, masaj aleti. Masaj aleti dediği de hayatımda gördüğüm en çakma şey. Buna basıyorsun. Bu Çin'deki akıllı saatlerin hepsinde var artık ama bu mu abi yani ne bu şimdi, telefon titremesi gibi bir titreme. Yine burada bayan asistan bölümünden de kadınlar regl döngüsünü buradan takip edebiliyor. Menü stili var.
Buna tıklıyorum. Sil 2 yaptığım zaman bak şimdi. Gördün mü, o bildiğimiz standart Apple Watch görünümüne kavuştu. Şöyle hızlı bir şekilde gezindiğimde de yine kasma donma olmadığını görüyorum. Buradan büyütüp küçültebiliyoruz. Yine standart olarak yapılabilen şeyler bunlar. Burada herhangi bir donma yok arkadaşlar. Uygulamaya bağlanma noktasına geldiğin zaman da Wear Fit Pro'ya giriyorsun. Ekipman bölümüne tıklıyorsun. Oradan cihaz ekleye basarak saatle telefonu birbirine bağlıyorsun. Zaten daha önce pek çok videomda da bunun örnekleri var. Eğer takıldığım bir nokta olursa daha detaylı anlattığım videolarda hani onlardan yardım alabilirsin. Tekrar düşmemek adına o kısmı ben şimdilik geçiyorum. Yani peki günün sonuna geldiğimizde bu saat nasıl bir saat? Bana nasıl bir izlenim yarattı? Şimdi bir kere dokunmatik hassasiyeti olsun veya menüler arasında geçişleri olsun, dt8 Ultra'ya göre bence birazcık geride bir saat. Genel anlamda kullanımı kolay, keyifli ama dokunmatik hassasiyeti beni tam olarak %100 tatmin etti dersem birazcık abartmış olurum. Ama ben bu saati 510 TL'ye aldım arkadaşlar. Yani fiyatı oranında baktığın zaman çok fazla özellik var içerisinde ve lan tamam 500 lira bu saate verilir diyebiliyorsun. Ve hani telefonla konuşma performansı olsun, mikrofon performansı, dışarıdaki sesin bize gelme performansı, bence bunlar gayet tatminkar seviyeler. Zaten bu fiyat bandındaki saatlerde 10'da 10 her şeyin mükemmel olmasını çok da beklememiz mümkün değil. Dolayısıyla da bu videoluk burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlarda birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki alandan da abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.